Merhabalar, hoş geldiniz. Günaydınlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz umarım yerindedir. <clears throat> Evet, aklınızdaki kişinin sabah enerjileriyle sabah yayınlayacağım. Sabah enerjilerini alacağız. Artık biliyoruz değil mi? Birbirimizi uzun süredir takip eden arkadaşlarım var. Bu arada beğenileriniz, abonelikleriniz, yorumlarınız, güzel yorumlarınız için, destekleriniz için gerçekten çok teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlarım da hoş gelmişler. Yeni planı var mı? Sizinle ilgili, ikinizle ilgili merak edenler varsa hemen akşamda almaya çalışacağım. Bakalım. Şöyle koyayım. Bu tarafa koyayım. Önce tabii ki her zaman olduğu gibi anlık enerjisi ne durumda? Arkadaşlar ilk verdiği karta bakar mısınız? Yüzük. Teklif meselesi var, bir yüzük meselesi var. Şimdi şu iki kartı tutalım. Güzel enerjilerini hemen alın. Evet. Kendi güncelinde hep söylüyorum, bilgi sahibi ol-, olamayanlar, uzak olanlar, ne yapıyor ne ediyor bilmiyoruz diyenler ne durumda dediğimde, fakat şunu da parantez açayım, siz de o kişinin hayatının bir parçasısınız. Burada bir ev, evlilik, ciddiyet olayı var. Yuva kurma, is-, e, kurma isteği var. E, bir, birine teklifle gitme isteği, ciddi bir yola çıkma isteği. Yani yine mevzu romantik ilişkiler. E, yani burada evlenmek isteyen, evlilik isteyen ya da ciddiyet isteyen, illa ki hani hep söylüyoruz ya, o resmiyetten bahsetmiyoruz. Bazen, e, sevdiği kişiyle, istediği kişiyle ciddiyete girmek isteyen, onunla yol almak isteyen, hayat yoluna çıkmak isteyen bir enerji var. Fakat bir kafa karışıklığı var. Ben şöyle algıladım. Bunu nasıl yapsam? Bu teklifi nasıl götürsem? Bazı arkadaşlarım için bu aklınızdaki kişinin kendi özeli dedik ama muhtemelen sizin enerjiniz. Arada mesafe var. Yol var. Yani bu durumu nasıl çözerim diye kafası hani bir dünya dediğimiz durumda kafa karışık ama bu şeyle ilgili değil arkadaşlar. Yani bu teklifi yapıp yapmamakla ilgili değil. Bunu nasıl yaparım? Nasıl bir araya geliriz? Nasıl söylerim? Ve emek harcanmış bir konu var. Burada bazılar için balık da bazen parasal maddiyat konularından bahseder. Maddi birikime ihtiyacı var veya maddiyata ihtiyacı var. Beklediği bir şey var. Hasat mevsimi, yaz sonu gibi aldım ben. Veya işte artık buğdaylar bakın sararmış, başaklar sararmış. Şu maddi birikimi aldıktan sonra böyle bir teklifle gitmek istiyor sevdiği kişiye. Aslında olay çok net. Fakat nasıl yaparım, nasıl giderim, nasıl söylerim formatında. İstisna, hani farklı ilişki tiplerine sahip arkadaşlarım da var, izleyenler var. O arkadaşım, o şekilde izleyen arkadaşım için. Şimdi sizinle bir düzeni var ise, ev, evlilik düzeni var ise bu durumu tekrardan sağlamak isteyen birisi var. Bu düzeni tekrardan e, kurmak isteyen birisi var. Değilse, yani onun bir düzeni var, kopamadığı bir düzeni, e, hayatı var. Siz sonradan dahil olduysanız bu konular kendi düzenini düşünüyor. Sizinle de emek harcanmış bir durum var. Bunun karşılığını almak istiyor. Bu durum kafa karışıklığı yaratıyor diyebilirim anlık enerjide. Altını görmediğim için direkt en altta sizinle ilgili. Evet, gizli şu durumu ya da gizliyor. Haç, çocuk, leylekler. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bakın burada da ne var? Taşınma, yer değişikliği, yeni düzene girme. Romantik teklif. Bakın ben hani söylediğim zaman acaba mı diyenler var ise elinde çiçek, romantik teklif. Kadın erkek hiç fark etmez. Ama bir taşınma, yer değişikliği, düzen değişikliği gerekiyor. Bakın. Yüzüğe bakan birisi var burada. Evet. Şimdi gelelim sizinle ilgili anlık enerji. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Gizlilik. Şu an bu durumu bakın gizliyor sanki. Yani böyle size sürpriz yapmak isteyen birisinin enerjisini aldım ben. Gizliyor. Uzak mesafede olanlar var ise, önce onu söyleyeyim, farklı kolektif enerji, uzaklık biraz sorun oluyor. Sıkıntı var burada. Farklılıklarınız var ise bu sıkıntı oluşturuyor. Hep söylüyorum, din farkı, yaş farkı, burada çocuk kartı da geldi. Bunlarla takılan birisi olabilir. E, fakat şu teklif olayını kendi içinde gizliyor. Ben böyle sürpriz bir teklif gibi algıladım. Yeni planını soruyor, soracağız zaten. Anlık enerji, bir taşınma, düzen değişikliği, yer değişikliği var. Bu durumu düşünüyor. Dediğim gibi uzak mesafede olanlar var ise, uzak mesafe ilişkisi içinde olanlar veya araya zaman girdiyse bu durumu düşünüyor. Fakat niyeti bakın anlık enerjide bir teklifle size gelmek, ciddi bir teklifle size gelmek. Bunun için de bir yolculuk, yol, yolculuk ve taşınma, yeni bir düzen gerekiyor. Bazı arkadaşlarım için, ve az önce söylemiştim, farklı ilişki tipinde olan arkadaşlarım var. Bunlar için çocuk konusu, Sizin ortak çocuğunuz olabilir. Çocuklarla ilgili konular. Burada çünkü tam merkeze geldi. Kendi düzeni, kendi çocukları veya sizinle ilgili işte çok farklı, o kadar farklı ilişki tipleri var ki ben yorumlardan da görüyorum. Hayatta da var zaten. Bu konuları da düşünüyor olabilir. Fakat ben şuradaki enerjiyi temiz gördüm. Temiz bir, masum bir enerji var. Masum bir istek var burada. İşte dediğim gibi gizli saklı olan, gizli saklı durumda olanlar olabiliyor. Burada işte yüzük bağı var ise onu düşünüyor. Bu biraz elini kolunu bağlıyor. Veya sizinle dediğim gibi ciddi bir düzeni vardır. Başka birileri devreye girmiştir. Sizinle bağını güçlendirmek istiyordur. Yani burada anlık enerji arada sırada kötümser enerjilere kapılsa da son. Bakın burada bir güzel bir sonuç var anlık enerjide. Evet, bir kafa karışıklığı var ama arkadaşlar. İki arada bir derede kalma, araya başkalarının girme durumu da yok değil. Evet, hemen destelerimi alayım. Yeni planı. Burada güzel bir şey var sanki. Of, attı. Şöyle alacağım. Evet, mahkemelik süreçte olanlar demek ki var. Evet. Hmm. Evet. Diğer destemizden de alalım. Desteği hemen açayım. Bazen yazıyorsunuz merak edenler. Çektiğim gün, çektiğim anda yayınlıyorum çoğu zaman. Bazen akşamına arkadaşlar. Tılsım uşağı, kılıç sekizlisi, asa altılısı. Burçları daha önceki videolar izlediyseniz mantığını söyledim. Onu bir önceki gün yayınladığım videolara bakabilirsiniz. Ne amaçla söylediğimi. Hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. Baskın burç çok fazla burada almadım. Bir iki tane var. Yani Başak enerjisi çok baskın. Yani en, en baskın olarak aldığım enerji o. Geri planda akrep var, ikizler var, koç var arkadaşlar, aslan var. Evet, bunlar. Yani dediğim gibi baskın burç çok gelmedi. Yeni planın var mı? Beni izleyen arkadaşımla ilgili dediğimde çok özledim. Somut bir adım atmak istiyorum dedi. İlk planı bu. Burada ben şunu alıyorum. Demek ki beni izleyen kolektifteki çoğunlukta iletişim sorunu yaşayan arkadaşlarım da çok fazla var. Yani iletişimle ilgili Konuşamayanlar, haber alamayanlar, işte engelli olanlar, belki sosyal medya engelli olanlar var ise onu çok özledim. Küçük de olsa somut bir adım atmak istiyorum. Somut bir başlangıç yapmak istiyorum dedi. İlk söylediği bu arkadaşlar. Yani planımda önce hani bir konuşabilme ortamını, cümlem düşük oldu, konuşabilme ortamını yaratmak. Önce konuşabilmek ya da düzgün iletişim kurabilmek dedi. Yeni planın ancak, şimdi ancaklardan öncesi sonrası hep söylüyorum. Mahkeme kartı. Şimdi burası çok su götürür bir iki kart verdi. Çünkü ikisi de aslında çok net ama çok farklı da anlaşılabilecek kartlar. Bir, boşanma süreci, mahkemelik süreç. Sizinle, karşı tarafla diyorum ya, hikayeler çok fazla. Bu süreç bitinceye kadar elim kolum bağlı dedi. Yani bunu istiyorum. Belki önce bir planımda şu var: konuşmak, derdimi tam anlamıyla anlatmak, birbirimizi net anlamak. Ama hani şu an planımda bu sürecin bitmesini beklemekten başka bir çarem yok dedi. Yani bundan sonra plan yapabileceğim dedi. Bu durumda olan arkadaşlarım için. İkincisi, bazı arkadaşlarım için büyük bir farkındalık var. Bu farkındalık büyük bir uyanış. Uyanış neyle ilgili? Çaresizlikle ilgili maalesef. Bunu da ben yani büyük bir çaresizlik var burada. Aşılamayacak engeller var ise, büyük ön yargılar var ise ilişkinizde veya bir güven sorunu birbirinize karşı, sizin ona karşı güven sorununuz, onun size karşı güven sorunu var ise bunun aşılacağıyla ilgili biraz umutsuzluğu var. Hikayenizde dediğim gibi hangisi var ise onu alabilirsiniz. Yeni planın ama her şeye rağmen şu an çok fazla mücadele ettiğim konu var diyor. Ama öncelikle şimdi gerçekten yanlış anlaşılabilir ama olması gereken kendi alanımı korumak. Kendi ayakta kalabilmek. Sürekli savaştığım konular var diyor. Bu da önemli. O kişi sağlıklı olmazsa, olmaz ise size de sağlıklı enerjiler yansıtamaz. Mücadele edemez. Öncelikle kendimle ilgili uğraştığım alanlar var, uğraştığım konular var ama zor da olsa bakın ben değnek altılısı, değnek yedilisi. Ben bunu başaracağım. Biraz zihin de çalıştıran birisi var. Niyetim nihai sonuca ulaşmak, başarmak. Herkese de bunu ispatlamak.
Yeni planın ne? Evet. Burada içine dönen kendi ışığımla yol bulacağım artık. Yani onun bunun söylemi, işte o şöyle der, bu böyle der, toplum önyargıları, evet toplum önyargıları bazen etkili olabilir, başkalarının söylemleri etkili olabilir ama kendi ışığımla yol almak istiyorum. Bu sessiz kaldığım dönemde belki de en çok bunu düşündüm. Geleceğimi başkalarının ellerine bırakmak istemiyorum veya seninle olan geleceğimi başkalarının sözleri, başkalarının söylemleri, başkası ne der gibi söylemler yerine kendi fikirlerimle, kendi doğrularımla gelecek oluşturmak istiyorum. Öncelik kendi geleceği, fakat kendi geleceğiyle ilgili düzgün karar aldığında sizinle ilgili de düzgün bir yol alabilecektir bu kişi. Bunu düşünüyor. Evet, yeni planın kader, kadersel süreçlere çok takılmışsınız arkadaşlar. Yani ikinizin de elinde olmayan süreçlere çok takılmış olabilirsiniz. Özellikle de biraz da şansa ihtiyacı olan bir ilişki tipi. İlişkiniz parasal konularda önemli bakın. Bir fırsat, maddiyat yönünden bir şansa da ihtiyacı var. Bir fırsat bekliyor. Şurada da gelmişti ya. Toplu bir para alacaktır, bir mirastır. Burada yani bir beklenti var. Maddi bir şans, maddi bir fırsat bekliyor. Bu da planı içinde var. O eline geçtikten sonra şuradaki istediği süreçleri daha rahat, e, devam ettirebilecek. Beni izleyen erkek izleyicilerim var ise karşı tarafın sizden böyle bir talebi olmuş olabilir arkadaşlar. Yani maddiyat açısından ki önemli bir konu. Özellikle ciddiyete gitmek istiyorsanız maddiyatın, e, gücü önemlidir. Bunu da yadsıyamayız. Devam edelim. Başka sabah enerjileriyle. Yeni planın. Aslında çok karışık vermedi sabah enerjileri şu ana kadar. Bakalım. Evet. Para kartları geliyor. Çok, şu kart çok tatlı. Değnek prensi. Böyle rakun muydu bu hayvan? Ay, iki tane onlu tamamlanmak istiyor arkadaşlar. Onlu kartlar var. Sıfırdan temiz yeni bir başlangıç. Geçmişiniz var ise, değilse sizinle yeni bir başlangıç yapmak. Attı. Bakın direkt buraya Kupa Kralı. Evet, en sevdiğimiz kartlardan bir tanesi. Duygusu var mı diye soranlara. Tılsım altılısı. Kılıç ikilisi.
Çok pardon, dışarıdan umarım ses yansımamıştır. Burada ne var? Kılıcası. Arkadaşlar karar almak istiyor bu kişi. Bilinçaltında artık net kararlı olmalıyım diyen güzel. Yeni planım. Yeni planım dediğimde arkadaşlar tılsım altılısı, tılsım onlusu. Tamamlanmak istiyorum. Çok net. Bolluk bereket enerjisi içinde her şeyin tam olduğu bir aile düzeni kurmak istiyorum. Bozulduysa o düzeni tekrar oluşturmak istiyorum. Hak ettiğini vermek istiyorum. Veremediklerimi vermek istiyorum. Çok güzel planımda bu var. Bazıları için parasal anlamda, maddiyat anlamında bir şeyler bekliyor. Bütçesini dengelemeye çalışıyor, maddi koşulları dengelemeye çalışıyor ama aile kurmak isteyen birisi var. Ailevi sorunlar var ise, engeller var ise parayla ilgili, aileyle ilgili bunları hesabını kitabını yapıyor şu anda arkadaşlar. Somut olarak ama bakın böyle laf olsundan değil, bunun planını yapıyor bu kişi. Çok güzel. Evet. Yeni planın burada bir e, tılsım beşlisi. Maddi sorun yaşayanlar, bunun alma verme yani boşa koysan dolmuyor, doluya koysan almıyor. İstiyorum ama maddi bir sorun yaşayanlar var. Maddiyatı şu an yeter. Bu ikileme sokuyordur. Çok net burası. Bakın ikili ilişki tipiniz var ise, evet diğer engeller olabilir ama buradaki temel koşul, hani diğer partnerlerin olmadığını biliyorsunuz. Size söylesin söylemesin temel sebep, temel sorun para. Çok net. Yeterli olmayacağını düşünüyor. İşte biraz e, ekonomik koşullar korkutuyor. Acaba olur mu olmaz mı diye düşünüyor. Aslında normalde bir düşünce tarzı. Biraz önce söyledim. Beni de sonra eleştirmeyin. Maddiyat özellikle ciddiyet açısından değil mi? Aile açısından aile kurmaya gidenler için son derece önemli. İkincisi, eğer böyle bir sorun yok, net bil-, biliyoruz diyorsanız, özellikle özleyenler, uzun süredir ayrı olanlar sizin yokluğunuzu çok çekiyor. Şu an soğukta, ayazda kalmış hissiyatı var ve ikilem, buna bir kart almam lazım. Bu durumda olanlar için alıyorum. Diğeri çok net zaten. Aa, arkadaşlar yani bu cevabını verdi. Çok net bir cevap var. Kılıç ikilisi, diğer kişi var ise, yani diğer partner var veya çok çok büyük bir e, diğer kişi engeli var ise, aile büyüğüdür. Bundan kaynaklı ikilemdeyim diyor. Diğer kişiden kaynaklı ikilemdeyim diyor. Çok net. Canım mı yanar ya da canın yanar diye ikilemdeyim diyor. Şurada ise asa altılısı. Bakın.
Bir dakika, ben buraya şu desteden kart almadım değil mi? Unuttum. Kart diğeri attı ama ikinci desteden... Ay, iki tane geldi, gelsen. Joker ve Ay kartı. Adım atmak istiyorum. Bir çocuk gibi heyecanlanıyorum. Yaramaz bir çocuk var. Burada sıfırdan delice, deli cesareti. Özellikle bu merkezinde risk konusu içeren belirsizlik içinde olan arkadaşlarım için. Sizin tarafınızdan bir belirsizlik olabilir. Maddiyatla ilgili belirsizlikler var. Veya işte üçüncü kişiler burada çok net verdi. Ama bu delice cesaret içine girmek istiyorum. Delice de olsa, riskli de olsa bu adımı atmak istiyorum. Çünkü belirsizlikten de sıkıldım diyen bir kişi var. Evet, ilişkiniz belirsiz bir süreçte, bundan da çıkmak isteyen birisi var. Planında bu da var. Yeni planın arkadaşlar, kırılmış, küsmüş birisi var. Kupa dörtlüsü, kırgın olan, küskün olan size mi küsmüş? Birbirinize küsmüşsünüz. Ama sanma ki sana duygularım bitti. İçimde saklıyorum duygularımı. Ciddi bir kraldır, hep söylerim. Kupa kralı, duyguların kralıdır, empatiktir, tatlı dillidir. Genellikle e, size kırılmış sanki. Çok duygusal geldi burası. Neden? Oh. İki arada bir derede kaldım diyor bu kişi. Veya ikilem, somut bir konu var. Ya parayla ilgili konuda canı yanmış, denkleştiremeyeceğini düşünmüş ya da sizinle aynı oranda başka bir kişi seçim yapmasını istemişsiniz. Konu bu. Fakat duygularım var dedi. Burada ise yeni planı ne dediğimde, evet, bu sorumluluğun altına girmek, asa kraliçesi var. Burada evet, ciddi bir sorumluluk, belki bu konuyu erteledim. Belki siz diyor, belki siz bağımsız hale geldiniz, daha özgüvenlisiniz. Yani siz ele avuca sığmıyorsunuz belki de artık, duygularım var. Sen beni umursamıyorsun diyor. Bu sorumluluğun altına girmek. Daha güzel, daha çekici hale gelmiş de olabilirsiniz bu kişinin gözünde. Veya dedim ya, minik bir parantez, hayatında başka birileri var ise sizin karşı tarafın, bu konu büyük bir sorumluluk diyor. Fakat bu sorumluluğun altına da girmek istiyor sanki. Evet, aile, aile kurmak. Ciddiyet, tılsım onlusunu bakın ikinci kez verdi. İkinci kez verdi. Aile kartını verdi arkadaşlar. Ama böyle şey bir aile. Hani tam anlamıyla dört dörtlük maddi manevi tamamlanacağı, somut anlamda tamamlanmak istediği bir aile kurmak istiyor. Siz tavır geliştirdiyseniz bu etkili olmuş. Ee, yani bu büyük bir yük, fakat bu yükün altına da girmek istiyorum. Planımda bu var dedi. Ben burçları da, buradaki çıkan burçları da hemen söyleyeyim. Baskın olan, olarak bir yay var, balık var, akrep var burada, koç var, baskın çıkan burçlar. Diğerleri geri planda. Şimdi konuşturalım. Dediğim gibi akşam da almaya çalışacağım.
Karşınızda olsa, tam şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Birinci grup, birinci grup dediğim ikili, diğer partnerin olduğu ilişki tipleri için. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Şöyle yaklaştırayım. Biz aynıyız diyor. Birbirimizden farklı değiliz dedi. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev. Bu daha önceki dün yaptığımız açılımda mı gelmişti? Yani nedense yanlış bir enerji yansıtıyorsunuz demek o kişiye arkadaşlar. Sürekli ondan sevgi ve ilgi beklediğinizi düşünüyor. Eğer gerçekten öyle bir tavrınız var ise ondan çıkın. Daha bağımsız bir tavır içine girin. Bu boşuna çıkmıyor bu kartlar. Demek ki yansıttığınız enerji doğru değil şu an için. Mesela sürekli odak noktanız, hayatınızdaki odağınız o kişi olmasın. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Akşam enerjilerinde inşallah görüşmek üzere. Şu an için kendinize çok çok iyi bakın.